Evet değerli izleyenler, bir Skype bağlantısıyla devam ediyoruz. Kaldığımız yerden Mahmut Alpaslan konuğumuz olacak. Hoş geldiniz. Günaydın. Nasılsınız?
Günaydın, evet. Hamdolsun şükür bomba gibi. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Konuşacak birçok konumuz var. Şöyle Beşiktaş Kayserispor mücadelesiyle isterseniz başlayalım.
Evet.
Beşiktaş'ın Ajax mücadelesi sonrası aldığı 3 puan oldukça değerli. Kayserispor kısmında bir istifa gerçekleşti. Burak Yılmaz'la yollar ayrıldı. Maçı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii iki açıdan bakmak lazım tabii. Beşiktaş için çok önemli bir karşılaşmaydı. Eksiklerine rağmen iki tane bekleri yok. Devşirme beklerle oynadılar. Başarılı geçti mi geçti onlar açısından. Fakat João Mario orta sahaya geçtikten sonra ikinci devre Beşiktaş'ın oyunu ortaya çıkmaya başladı ve bütün oyunu rakip sahaya yerleşti. Dikkat ederseniz ilk atılan golde João Mario'nun o deparına bakmak lazım. Rakibi nasıl orada prese zorladı ve yanlış bir kalecinin pas hatasında da Gedson'un araya girip topu alıp golle neticelendirmesi. Yani João Mario esas kendi mevkine döndüğü zaman Beşiktaş'ın da oyun hüviyeti değişiyor. Tabii eksikleri var. Eksikleri neresi Beşiktaş'ın? Kanatlardan hep sıkıntıları yaşadılar ve daha hala yaşıyorlar onları. Ama bir taraftan da hoca bunları bertaraf etmeye çalışıyor. Yani Beşiktaş açısından bence eksiklerine rağmen ne kadar bekler çok önemli bir pozisyondur. Bunları göz ardı edemeyiz. Onların olmamasına rağmen Beşiktaş'ın biraz ikinci devredeki temposu ve oyuna ağırlık koyması. Zaten büyük takımlar böyle oluyorlar. Bazı bir 45 dakika şey geçiriyorsunuz, ölü geçiriyorsunuz olayı ama ikinci devre öyle bir şahlanıyorsunuz ki tabii burada Kayserispor'a da değinmek lazım. Çok eksikleri var. Transfer tahtaları, oyun düzenleri, Beşiktaş gibi kadro bir takıma karşı oynadığınız zaman ne şekilde oynamanız lazım, oyunu ne şekilde kurgulamanız lazım. Bunları tabii çok iyi düşünmek lazım. Siz açık oynadığınız zaman Beşiktaş'ta o kadar çok etkili ayaklar var ki bilhassa ön tarafta hemen neticeyi değiştirebiliyorlar. Bence zor bir deplasman olarak gibi gözüktü ama bence Beşiktaş için zor bir maç değildi. Beşiktaş her maçın her anında golle neticelendirebilecek pozisyonlar ve oyuna hakimdi.
Hı hı.
Bilhassa bu tabii ikinci 45 dakika.
Evet.
Yani derler ya 3-0 net bir skor belki daha farklı da olabilirdi. Biraz daha farklı yüklenseler de olabilirdi. Ama 3-0 net bir skorla dönüyorsunuz.
Hı hı.
Tebrikler tabii Beşiktaş'a.
Bir de defans hattını soracağım. Dediğiniz gibi birçok eksik de vardı takımda. Sağ bekte Rashica'yı gördük. Sol bekte Emirhan görev aldı. Defans performansı nasıldı sizce?
Tabii rakibe bakmak lazım. Rakibin oyununa sizi ne kadar zorladılar. Orada çok fazla zorlanmadılar ki SOS verilecek yerler oralarıydı.
Hı hı.
Ama tabii Beşiktaş'ın orta saha kurgusu, iki tane de Türkiye Ligimiz için hızlı ve bıçkın stoperleri var. Onları kapatmasını bildiler boşlukları. Yani çok fazla sıkıntı yaşamadılar. Bunu Kayseri deplasmanı önemli bir deplasman. Onu çabuk atlattılar. Tabii şimdi biz hafta arası oynanacak Frankfurt maçına bakacağız.
Evet.
Bekler ne şekilde iyileşecek ve çabuk dönecekler. O önemli. Bu beklerle oynarsanız tabii çok büyük sıkıntı yaşarsınız.
Hı hı.
Ama Türkiye Ligi'nde götürebiliyorsunuz elinizdeki tecrübeli ve kaliteli oyuncularla. Yani ne sağ bek ne sol bekte çok fazla problem yaşamadılar.
Peki bir de Galatasaray'a değinelim isterseniz. 7. haftada bir Kasımpaşa maçı vardı. Biraz da travmatik geçti aslında Galatasaray için. 3-3 beraberlikle bitti.
Evet.
Hafta içerisinde şimdi 3 Ekim tarihinde Rigas Skola mücadelesi var. Favori tabii ki Galatasaray gibi gözüküyor ama hafta nasıl geçecek sizce?
Valla ben Galatasaray'ın böyle maçlardan başını kaldıracağını düşünüyorum.
Hı hı.
Evet, bir rotasyon olayı oldu. Bir değişikliklerle oynamak istediler. Doğrudur, yapabilirsiniz. Çift santrafora döndüler. O çift santrafora döndüğünüz zaman orta sahanızın kurgusu çok iyi olması lazım. Kanatların çok iyi işlemesi lazım.
Hı hı.
Bunlar hepsi birbirine bağlantılı olaylar. Ama tabii bu bugünden yarın olan bir şeydi. Bir yerde de oynamak istedi. Kasımpaşa maçına karşı evet ilk 20 dakika veyahut da yarım saatte 3-0'ı yakaladınız ama ondan sonra oyuna ağırlığınızı koyamadınız. Zaten oyun içinde de başlarda da oyuna ağırlığını koyamadılar. 3 tane biz büyük takımlar bu hataları yapmış olsaydı stoper mevkinde, müdafaa mevkinde sabaha kadar konuşurduk ama tabii Kasımpaşa olunca kimse konuşmuyor pozisyon hataları.
Evet.
Taçtan gol yediniz yani, düşünün artık. Icardi'nin attığı gol ama goller mükemmel. Kasımpaşa'nın attığı ilk gol de yapamadı. Muhammed'in attığı gol de çok mükemmel. Yani 4 tane mükemmel gol gördük ama bunları tabii şöyle değerlendirmemiz lazım.
Hı hı.
Biz oyuna ne kadar hakimiz, ne kadar oyun içinde kaldık. Maalesef ikinci yarı oyun tamamıyla Kasımpaşa'nın lehine gelişti.
Hı hı.
50. dakikadan bilhassa. Yani ama ben Galatasaray'ın bunun üzerinden çabuk kalkacağını ve elinde o kadar çok üst seviyedeki oyuncular var ki bunları çabuk toparlayacağını düşünüyorum.
Peki çift forvet kısmına yine Avrupa'da da devam edeceğini düşünüyor musunuz?
Evet. O rakibine bağlı, bilemezsiniz yani. Gidişata ben herhalde elindeki bu orta sahayla burada
Hı hı.
Torreira da olsa fark etmez. Bu orta sahayla çift santrafora dönmek belki bu ligde oynayabilir. Belki de çünkü takımı hiç bilmiyoruz. Rakibi hiç tanımıyoruz. Ne tarzda bir rakip.
Evet.
Çünkü Young Boys'ta bunu yaşadık biliyorsun. Nasıl bir sıkıntıyla karşılaştınız. Yani kolay değil. Stoperler çok farklı oynaması lazım. Orta sahanızın ve kanatları çok farklı oynaması lazım. Bunu Yavaş yavaş adapte edecek herhalde, oyunun gidişatına dönebilir. Bilemiyorum ne şekilde bir oyun prensibi ortaya çıkar ama çift santraforlu oyun herhalde Avrupa maçlarında biraz sıkıntı yaşatabilir, biraz da yaşatabilir.
Hı hı.
Bunu Türkiye maçlarında da göreceğiz. Değil mi?
Peki buradan Fenerbahçe'ye geçelim isterseniz. Orayı da şöyle bir kısaca değerlendirelim. Antalyaspor mücadelesi vardı. Evet, bir galibiyet alındı ama Jose Mourinho'nun da oyunu hala eleştiriliyor. Siz de aynı fikirde misiniz?
Evet, ben de Jesus ve geçen sezon ne derler İsmail Hoca'nın oyun prensiplerinden bu tarafa dönmesi hepimizi bir kere hayal kırıklığına uğratıyor.
Hı hı.
Jesus'la birlikte farklı bir oyun ve oyunlar görebilirdik ama aynı periyotta kalıyor. Aynı düzende kalıyor. Hiç değişiklik yok. Hani Fenerbahçe bu olmamalı. Bu tarzdaki takımlar olmamalı. Elimizdeki oyuncuların kapasiteleri belli. Maalesef Fred'li Fred'siz'i hep konuşuyoruz. Yine de konuşuyoruz. Oynamadığı zaman Fenerbahçe bir hayalet takımı. Yok yani. Oyunda olamıyorlar. Bu da bir büyük takım için hakikaten çok büyük handikap. Aynısını Galatasaray için de. Torreira olmadı mı olmayacak. Böyle bir şey düşünemeyiz. Sizin oyun kurgularınız farklı olması lazım. Yani bir Fenerbahçe'den bahsediyorsunuz.
Hı hı.
Elinizdeki oyunculardan bahsediyorsunuz. Bunlardan konuşuyoruz yani. Fenerbahçe ilk yarı aynı Galatasaray gibi, tamam Galatasaray skor buldu ama Fenerbahçe'de oyunun içine giremedi. Fred geldikten sonra oyun değişmeye başladı. Maximin kendine oynuyor. Yani bir takım oyunu hüviyetinden çıkıyorlar dışarı. Fred olduğu zaman toparlanmaya başladı. Kostic'le birlikte ben Kostic'in çok fazla süre alacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Zaten yayınlarda da hep anlatmaya çalışmıştım. Çok iyi bir ayağı vardır. Ortaları çok iyidir. Hareket halinde çok iyi ortalar yapar. Çok fazla beklemez. Ve burada da santraforlar Kostic'in bu oyunundan çok fazla beslenecekler. Ve ilerleyen dönemlerde Kostic'in ben takımda ofansif bölgesinde, hücum bölgesinde daha fazla süre alacağını düşünüyorum ama hoca da biraz şapkasını öne koyup kendi kalitesini yakalaması lazım.
Hı hı. Evet.
Fenerbahçe'nin kalitesi var ama hocanın kalitesini göremedik. Fenerbahçe'nin kalitesini biliyoruz. 3 tane bir kere hakikaten iyi santraforlar var. Bunlardan devamlı ikisini kullanıyorsunuz. Cenk'i de kullanabilirsiniz. Cenk de yaban atılacak bir santrafor değil. Bizim ligimizi çok iyi bilen ve devamlı golcü bir oyuncu.
Hı hı.
Yani bir şeyler artık hoca kendi kalitesini takıma yansıtması lazım. Fenerbahçe'nin altında kaldı. Kalitesinin altında kaldı.
Hı hı.
İlerleyen zamanlar bakalım kaliteyi göreceğiz Demet.
Peki, teşekkür ediyorum size. İyi sabahlar, hoşça kalın.
Rica ederim. Rica ederim. İyi çalışmalar, selamlar arkadaşlar.
Değerli izleyenler, Mahmut Alpaslan'a çok teşekkür ediyoruz ve şimdi Dünyadan Spor diyoruz. Dünyadan spor haberlerine başlayalım. Atletico Madrid'in ev sahipliği yaptığı ve olaylar nedeniyle bir süre durdurulan Madrid derbisi berabere bitti.